Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem Hocanız. Hedef Lise kanalına hoş geldiniz. Tam sayıların ikinci videosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne var bu videoda? Tam sayılarla çarpma bölme işlemi yapacağız ve tam sayıları üssü olarak inceleyeceğiz. Bir hatırlayalım. Artı ile artının, eksi ile eksinin ve artı eksinin çarpımının ya da bölümünün ne olduğunu bir hatırlayalım. Neydi kodumuz? Kodumuzu bir yazalım şuraya. Aynı artı, farklı eksi, eksi, eksi. Şöyle aynı artı. O zaman artı artının çarpımı bakın artı artı aynı. Ne o zaman? Artı. Eksi eksi aynı. Ne o zaman? Artı. Artı eksi. Bakın farklı. Ne o zaman? Eksi. Bak bölme çarpma da aynı. Farklı bir şey yok. Artı artı aynı. Ne o zaman? Artı. Eksi eksi aynı. Ne o zaman? Artı. Artı eksi aynı. Far, pardon farklı. Ne o zaman? Eksi. Anladınız mı? Peki burada başka nasıl aklınızda kalabilir? Şöyle aklınızda kalabilir. Dostumun dostu dostumdur. Yani dostumun dostu pozitif bir şey yaratır. Düşmanımın düşmanı dostumdur. Yine bu olumluluk yaratır. Dostumun düşmanı düşmanımdır. Negatiflik yaratır. Anladınız? Bu şekilde eksi artıyı kafanızda tutabilirsiniz ama ben aynıysa artı yolunu tercih ediyorum. Size kalmış bir şey, ben iki yolda söyleyeyim dedim. Yalnız çarpma bölme de aynı olduğunu bilin. Şimdi biz bu çarpma bölmeyi nasıl yazacağız? Nasıl yapacağız? Aslında çarpma bölmede değişen tek şey işlem. Yani nasıl işlem? Biri çarpma, biri bölme. Bunların yapılış stilleri aynı. Kafan karışmasın. Bak yapılış stili aynı. Neymiş? Yapılış stili aynı. Yani ne demek istiyorum ben? Önce işaretlerin sonucu, sonra işlem. İşaretlerin sonucunu sen az önce öğrenmedin mi? Aynıysa artı. Hemen bak şurayı bir dakika içinde yapalım. Hemen tut bir dakikayı. Eksi artı eksi değil mi? İşaret ne? Çarpma. üç kere beş on beş. Aa, eksi on beş oldu. Eksi eksi artı. Yaz artıyı. İşaretle çarpma. O zaman çarpacağız. dört kere sekiz otuz iki. Tamam. Artı artı artı. İşaretle bölü. on beşi beşe böldüm. üç. Devam. Eksi artı eksi. İşaret ne? Çarpma. yüzü on ile çarptın. bin.
Evet, eksi artı eksi farklı ya. otuzu on beşe böldün. iki, eksi iki. Artı eksi, eksi üç de on üç, otuz dokuz. İşaret çarpma olduğundan dolayı. Bak bir dakika içinde şurayı bitirdim. Şurayı bitirdim. Sen de böyle olacaksın. Değişen tek şey ne? Çarpma bölmede birinin çarpma birinin bölme olması. Yapılış mantığı aynı. Devam. Şimdi ben sana çarpma işleminin özelliklerini anlatacağım. Sen diyeceksin ki aa bu toplamada da yok muydu hocam? Evet, toplamada da vardı bazıları. Neden toplamada olabilir? Bir düşün. Düşün. Neden toplamada olabilir? Çünkü çarpma işlemi toplamanın kısa yolu. Bazıları toplamada da olacak. Bu yüzden olacak. Evet. Hepsi olmayacak tabii ki de. Bazıları olacak. Değişme özelliği. Değişme özelliği bak çok basit. Adı üstünde. Yer değiştiriyor. Sonuç aynı kalıyor. Toplamanın kısa yoluydu ya. Bu, bu toplamada da vardı. Hatırla. Benim bir diğer toplama videoma göz at. Tam sayılarda toplama çıkarma videom var. Ona göz at. Evet, değişme özelliği. Yani üç çarpı beş ile yer değiştirdiğimizde beş çarpı üçü aynı. üç çarpı beş kaç? Söyle bana on beş. E, beş çarpı üç de on beş. E, bitti bu kadar. Etkisiz eleman. bir. Ne demek istiyor hocam? Yani on beş çarpı bir ile on beş çarpı bir on beş. E, on beşi bir ile işleme soktum, on beş oldu. birin bir etkisi yok. bire diyoruz ki sen kimsin? Mesela dokuz yüz doksan sekiz ile biri çarptık. Yine dokuz yüz doksan sekiz. bire diyoruz ki sen kimsin? Anladınız mı? Mantık bu. Devam. Bir de bunun yutan elemanı yok mu? Bak yutan eleman ki sıfır. sıfır ile bir bazen karıştırılıyor. Aman dikkat. Mesela yüz çarpı sıfır e, sıfır oldu. doksan beş çarpı sıfır sıfır oldu. Yani sıfırı ne ile işleme sokarsak sok sonuç sıfır. Tamam. Bunu da aklına yazdın. Birleşme özelliği. Birleşme özelliği. E, bu neyde vardı? Toplamada vardı. Sen bunu da bir oradan bir hatırla. Diğer video bir bak istiyorsan. Benim diğer videoma. E, birleşme özelliği neydi? Parantezin yer değiştirmesiydi. Parantez yer değiştiriyordu. Hepsi çarpma olacak ve parantez yer değiştirecek. Sonuç aynı kalıyor. Mesela bunun sonucu kaç? bir çarpı iki çarpı üç altı eşittir. bir çarpı iki çarpı üç ve bu da altı mantıken. E şimdi ne oldu? Burada iki çarpı üçü parantez içine almış değil mi? Burada ne olmuş? O parantez kaymış, bir çarpı ikiye gitmiş. Anladın?
O bir çarpı ikiye giderek parantezi kaydırmış. Biz buna birleşme özelliği diyoruz. Bak birleşme özelliğinde mantık şu. Parantez gördüğün an akla ilk geleceği şey birleşme olacak. Bak aklına ilk gelecek diyorum. Özellik bu demiyorum. Akla ilk gelecek şey birleşme özelliği olsun. Sonra buna bak. Kaydırmış bu sayıları. Tamam. Devam. Ve geldik en önemli özelliğe. Dağılma özelliği. Şimdi bu dağılma ne? Dağılma özelliği çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi özel, üzerine dağılma özelliği vardır. Yani ne demek istiyorum burada? Dışarıda şu kombinasyonu bir kere sen aklında tut. Yani şunu bir aklında tut. Şu şekli dışarıda bir sayı var. Çarpma işlemi var. Parantez içerisinde de toplama ya da çıkarma işlemi var. Ne yapıyorum? Şurada bir toplama var ya, ben onu yazdım. Şöyle ortaya yaz toplama. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci. Yani dışarıdaki ile birinci, dışarıdaki ile ikinci. Dışarıda ne var? dokuz, üç. Değil mi? Birinci üç. Dışarıda ne var? dokuz. İkinci kaç? beş. E bu kadar. Yani sonuç ne? dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi ile kırk beşi topla diyor sana burada. Bu kadar. Tamam. Mesela şuraya da bir farklı bir işlem yazalım. Dışarıya diyelim ki üç yazalım. üç çarpı içeriye de sekiz yazalım. sekiz eksi altı. Ben bunu bir dağıtayım. Tamam mı? Dağıtayım. Şu içerideki işareti ortaya lak diye koyuyorsun, tamam mı? Koydum. İşaret ne? Eksi. Bak çok basit. Hiç kafana böyle kurcalama. Ortadaki işareti, parantez içindeki işareti ortaya yapıştır. Sonra birinci ile birinci, dışarıdaki ile birinci pardon, dışarıdaki ile ikinci. üç çarpı sekiz, dışarıdaki ile ikinci. Şöyle dağıttım. Birinciyi yaptın mı? Yaptım. Şu birinciyi bir silelim. Birinci ile ikinci yaptın mı? Yapmadın. O zaman yapsana. Birinci ile ikinci. Budur olay. Şunu da siliyorsun. Sonuç ne? üç kere sekiz yirmi dört eksi on sekiz diyorsun. O da kaç yapıyor? altı. Tamam. Şu yirmi yedi ile kırk beşi de toplayalım. yirmi yedi ile kırk beş bir toplayalım. Bu yarım kalmasın. iki, altı, yetmiş iki. Bu da yetmiş iki olur diyoruz. Bu da altı kaldı. Hı, biz dağıttık ama şuraya bir baksana arkadaşım. Toplayabilir miyiz? Yani dağıtanı toplayabilir miyiz? E tabii ki de toplayabiliriz. Ne olur? Nasıl toplarız? Buradaki özellik ne? Buradaki özellik ne?
O ikisinde de ortak bir şey var. Ne var? Solda ve sağda, ortada toplama ya da çıkarmaya da ayırmış ya. Solda ve sağda aynı sayılar var. Ne var burada mesela solda? Top, çıkarmaya da ayrılmış bu. Solda ne var? üç. Sağda ne var? üç. Solda ne var? dokuz. Sağda ne var? dokuz. E ne yapmış? Dışarı yazmış bu dokuzu. Ne yapmış? Bu üçü dışarı yazmış ortak olduğundan. Hı, ben geleyim buraya. Geldim buraya. İşaret eksiyle ayrılmış. Solda sağda çarpma işlemi var. Ben bunu diyorum ki toparlayabilirim bu dağılan şeyi. Ne var burada? on ile dokuz var. on çarpı dokuz. Sağda ne var? on çarpı iki. E ortak olan ne? on. Yapıştırsan onu. onu yapıştırdım. Git. Git. Tamam gitti. Solda ne kaldı? dokuz. İşaretimle eksi. E, dokuz sildim. Eksiyi sildim. Sağda ne kaldı? iki kaldı. E bu kadar. Dağılanı demek ki toplayabiliyormuşum. Anlaştık. Devam ediyorum. Şimdi üslü sayılara geçmeden önce kanalımı beğenip abone olmayı unutma arkadaşım. Çünkü videoların devamı gelecek. İstediğim videolar gelecek. Soru çözümü de gelecek. Devam edelim. Üslü sayılar. Şimdi üslü sayılara geçtik. Üslü sayılar nasıl bir şey? Üslü sayılar, burada bir taban diye bir sayı var. Burada da üst diye bir sayı var. Üst diye bir sayı var. Şimdi bak çok basit anlatacağım. Çok basit. Matematiksele girmeyeceğim hiç. Bu taban var ya aşağıdaki. Taban aşağıdakine biz taban diyoruz. Aşağıdaki yukarıdakine diyor ki böyle bakıyor. Bak böyle baktı. Ben diyor kaç defa çarpılayım diyor. Kaç defa diyor kendimi çarpayım diyor. Yukarıdaki diyor ki bak burası için konuşuyorum. beş kere çarp kendini diyor. Aşağıdakine emir veriyor. beş kere çarp kendini. Bu da diyor ki tamam. O zaman beş kere çarpıyor üç. Kendini beş kere çarpıyor. üç, bir, iki, üç, dört, beş. beş kere çarptı. Kısacası ne? Yukarıdaki aşağıdakine emir veriyor. Ben kendi, sen bu kadar çarpılacaksın diyor. Tamam. Olay bundan ibaret. Bunu çarptığında da iki yüz kırk üç oluyor. Sonuç bu. Ön, e, üst taraf iki olursa da kare, üç olursa küp diye okunuyor. Bunun da böyle bir özelliği var. sekizinci sınıfta karekökü göreceksiniz. Orada kareyle biraz daha haşır neşir olacaksınız. Şimdi fazla spoiler vermeyeyim size. Mesela beş üzeri iki dedik ya. Bak beş üssü iki dedik, sen bunu biliyorsun artık. beş üssü iki. Bunda nasıl okuyoruz? Bak taban üç tabana getiriyoruz. Şöyle bunun oku-, okunuşunu söylemedim. üç diyorsun tabanı. Sonra yapıştırıyorsun beşi. üç üssü beş. Burada ne? beş üssü iki. Taban önce, üssü sonra. He, üst taraf iki olursa beşin karesi.
Peki üst taraf üç olursa altının kübü. Normalde biz bunu altı üssü üç diye okuyoruz ya. O da olur diyor. Matematikçiler sana demiş ki altının küpü diye de okuyabilirsin demiş. Tamam, böyle bir hak vermişler bize. Biz de öyle okuyoruz yani. Evet, tabanın negatif pozitif olma durumu. Şimdi bunlar değişiyor. İşaretleri değişiyor. Ne diyeceğiz? Şimdi taban pozitif olursa ortam güllük gülistanlık nasıl yani hocam? Taban pozitif olursa daima pozitif işaret. Yapıştır pozitif işareti. Pozitif olursa taban hiçbir şey değişmiyor. İlk önce işareti getiriyoruz tabi her zamanki gibi. Bizim işlemlerimizde her zaman işaret gelecek. Sonra sonuç gelecek. üç üzeri beş kaç? iki yüz kırk üç. Sen bunu biliyorsun yukarıdaki işlemden. He. Şimdi burada ne? Taban negatif olup, negatif yazmışım. Negatif olup ayraç olmazsa işaret daima eksi. Şimdi, şimdi neden ayraç dedik? Birazdan ayraçlar gelecek. Ona çok dikkat edeceğiz. Negatif olup ayraç olmaz. Yani şu konum bizi neye götürüyor? Eksiye. Eksiye götürüyor. Şunu sildim. iki üzeri üç kaç? iki çarpı iki çarpı ikiden şöyle sileyim, yukarı yazayım. Şöyle bir dakika. iki çarpı iki çarpı ikiden ne oldu? sekiz. Sen bunu artık ezbere bileceksin. Ezberleyeceksin. Ben sana o konuda da yardımcı olacağım. iki çarpı iki çarpı iki kaç? sekiz. Eksi sekiz. Tamam. Olay bu. Daima şu konumda daima eksi oluyor diyoruz. Peki tabanın daima daima negatif olup üsse baktığımız durum hangisi? Yay ayraç içinde olduğumuz durum. Peki bu arkadaş niye var? Çünkü birçok arkadaşınız bunda yanlış yapıyor. Zorluğundan mı? Hayır. Zorluğundan değil, karıştırdığından. Neyi karıştırıyor? Şunu karıştırıyor. Üssü tek çift olduğunda ne olacağını karıştırıyor. Şimdi bunu da anladık. Çok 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 basit. Şu konumu gördüm. Bir parantez var. Bir parantez var. İçinde eksili bir sayı var. Üstü de tek ya da çift. Üstünde de herhangi bir sayı var. Gördük. Şu şekilde devam edelim. Şimdi ben bunu ne yapacağım? İlk önce işaretini belirleyeceğim. Peki işaret belirleme nasıl olacak? Bakıyorum yukarı. Üstüne çift değil mi? Üstü çift yaptım. Ne oldu? Pozitif.
Şu işareti kapattım, sildim. iki üzeri iki kaç? dört. Hı, peki bunun mantığı ne? Mantığı ne? Şunu bir açayım şimdi. Yaptım ya, açayım. Bu ne demek biliyor musun? Eksi ikiyi tamamen kaplıyor ya. Eksi iki, üssü iki. Bak ayracıyla. Ortada küçük iki kalmış. Burada ayracı var. Benim kafamı düşünün. Burada da eksili bir sayı var. Tamamen kaplamış. Ne diyor burada biliyor musun arkadaşım? Diyor ki seni diyor iki defa çarparım diyor komple. Bak tamamen komple. Eksi iki çarpı eksi iki. Eksi eksi artı iki çarpı iki dört. Mantık buradan geliyor. Anladın? Bak tekrar söylüyorum. Eksi iki çarpı eksi iki. Bu şekilde diyor. Üsttekilerin çift olduğunda pozitif olmasının mantığı bu. Kafamı düşün. Komple alıyor yay ayraçta. Peki tek olunca ne oluyor? İlk önce işareti yazıyorsun. Negatif. Negatif kapattım. üç üzeri üç yirmi yedi. Peki bunun mantığını işaret işlemi yaptım. Siliyorum artık. Burada diyor ki tekrar kafamı düşün. Eksi üçü bak bu eksi üç. Eksi üçü yukarı bakıyoruz. üç var orada. üç defa çarp diyor. Çarptım. Eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üç. E bu ne oluyor işaret? Eksi üç eksi üç dokuz. dokuz eksi üç eksi yirmi yedi arkadaşım. Bu da bunu diyor kısa yolda işte biz diyoruz ki bunları komple kısa yolda üstler çiftse pozitif, üstler tekse negatif diyoruz. Şimdi dayan arkadaşım, son bir son bir sayfam kaldı. Hemen çok basit özellik vereceğim sana. Burası pratik ve çok basit bir özellik. Şimdi onun kuvveti kadar sıfır var burada. Onun kuvveti kadar sıfır var. Hemen yapalım, hemen bir anlayalım soruyu ya. Ne bu soru? Ne anlatmak istiyor burada? on üzeri beş. on üzeri beş kaç? on çarpı on çarpı on çarpı on çarpı on. Sana çok gibi göründü ama bu az bile. Bak ne diyecek birazdan anlatacağım sana. Şimdi on kere on yüz, on, yüz çarpı on bin, on bin yüz bin. Yazdım yüz bini. yüz bin. Hop şöyle sıfır sıfır sıfır. Kaç tane sıfır var? beş tane. Aa bir dakika ya. Bunun beş tane sıfır var değil mi? Üst ne diyor? Şurayla şurası sıfırsal bakımdan, sıfırsal bakımdan aynı değil mi? O zaman ben diyorum ki onun üssü, bak on sayısının üssü bana o sayıda kaç tane sıfır olduğunu söyler. O zaman arkadaşım şu soruyu cevapla. on üzeri kırk beş sayısında kaç tane sıfır vardır? Hemen söyle. kırk beş tane sıfır. kırk beş tane sıfır var.
Mantığı bu. Buradan geliyor. on çarpı on çarpı on çarpı gidiyor gidiyor gidiyor. kırk beş tane onu çarpıyor. Buradan da kırk beş tane sıfır çıkıyor. Basit yöntemi de bu. Tamam. Şimdi sıfır hariç bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Bunu e, kanalda açıklayacağım. Bunun açıklaması kanalda olacak. Sen sadece şunu bil. iki üzeri sıfır kaç mesela? bir. on üzeri sıfır bir. dokuz bin dokuz yüz doksan beş üzeri sıfır bir. Sen sadece bunu bil. Tamam. Başka bir şey bilme. Ve dersimiz buraya kadardı. Takipte kal. Görüşmek üzere arkadaşım.